Evet, e, kefalet ve garanti sözleşmesi arasındaki e, farkları anlatıyorduk. Bu bağlamda bir örnek üzerinden meseleyi e, somutlaştırıp anlatacağımı söylemiştim. E, o örneği aktarayım. Ondan sonra bu kefaletle garanti arasındaki e, farkların neler olduğunu daha iyi bu örnek üzerinden ne yapabiliriz? Anlamış olabiliriz. Örneğimiz şu: gerek tüketiciler gerek tacirler <clears throat> biliyorsunuz kredi kartı kullanıyorlar. Kredi kartı veren banka ne yapmış oluyor? Müşterisine aslında bir tür kredi vermiş oluyor. Kredi kartının limitine göre e, o limit neyse o kadar kredi vermiş oluyor. E, siz o kredi kartıyla ne yapıyorsunuz? Alışverişte e, kullanıyorsunuz e, ve nakit ödemeniz gereken borcunuzu alışveriş, sözle, söz, satış, eser, hangi sözleşmeyi kurduysanız oradaki para ödeme borcunuzu kredi kartını ibraz ederek ödemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla sizin borcunuzu aslında siz kendiniz ödemiyorsunuz. Ne yapıyor? Banka sizin yerinize o şahsa ödüyor. Sonra da siz işte hesap ekstreleri sonunda e, aylık düzenlenen hesap ekstresi oluştuğunda ne yapıyorsunuz? İşte bankaya ödemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla en az bir ay e, süreyle banka aslında size o yaptığınız harcama kadar kredi kullandırmış oluyor. Bankalar Kanunu gereği bankaların teminatsız kredi kullandırması mümkün değil. O yüzden kredi kartı verilirken müşteriye mutlaka banka teminat almak zorunda. Bu teminatta genellikle ya hesap rehni oluyor ya alacak rehni oluyor ama genellikle büyük çoğunlukla kefalet sözleşmesi oluyor. Dolayısıyla siz bankaya gittiğinizde ben kredi kartı istiyorum dediğinizde banka diyecek ki size peki buyurun işte şu kredi kartı bu. Yalnız bunun için şu genel kredi sözleşmesini imzalamanız lazım. Bir de kefil getirmeniz lazım. Ee, ve o kefille banka arasında bir kredi e, kefalet sözleşmesi kuruluyor. Bankayla kredi kartı kullanıcısı arasında da genel kredi sözleşmesi kurulmuş oluyor.
Kefalet sözleşmesinin geçerliliğinin en önemli şartlarından bir tanesi kefil olunan alacak miktarının yazılı olarak sözleşmeye derc edilmiş, yazılmış olması. Orada belirtilmiş olması. Dolayısıyla banka kefille sözleşme yaparken işte kredi kartınızın limiti neyse, diyelim ki şu anda yüz bin lira olsun. yüz bin lira şeklinde ne yapıyor? Kredi e, kefalet sözleşmesinin limitini, kefilin sorumlu tutulabileceği en fazla meblağ neyse onu oraya yazmış oluyor. Özellikle enflasyonist dönemlerde işte kredi kartını bir sene kullanıyorsunuz, iki sene. Kredi kartları genellikle beş yıl süreli geçerli olmak üzere düzenlenir bu arada. E işte diyelim ki beş yıl süreyle kullanıyorsunuz. Ama enflasyon olduğu dönemlerde dikkat ederseniz kredi kartı kullanıcıları bilir. Bankadan arada mesaj gelir. Kredi kartı limitinizi yükseltmek istiyor musunuz diye. Siz de evet dersiniz ve yükseltirler. İşte başlangıçta yüz bin lira olan kredi kartı limitiniz iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin liraya kadar çıkabilir. Ancak başlangıçta kefille imzalanan sözleşmenin limiti artırılmaz. Çünkü her defasında kefili oraya getir deseniz bankacı işte müşterisine bunu söylese ama getirmesi mümkün değil. Kim, hiçbir kefil gitmez ayrı bir sözleşme yapayım diye. E, kredi kartı kullanımından bankanın da başka menfaatleri olduğu için bunu sorun yapmazlar ve o şekilde yürür. Sorun nerede çıkar? İşte sorun e, kredi kartı limiti artırılır. E, sonra işte üç sene sonra diyelim ki kredi kartı kullanan şahıs borcunu ödemez. E, diyelim ki o ay beş yüz bin liralık alışveriş yapmıştır. Dolayısıyla beş yüz bin liralık borcu ödememiştir. E şimdi ne yapacak banka? Bu beş yüz bin lirayı e, asıl borçludan tabii ki tahsil etmeye çalışacak. Ama genellikle asıl borçludan bu tür durumlarda bir şey tahsil edilemez. O zaman ne yapacak? E, kefile gidecek. E, kefile gitsen, gitmesinin bir anlamı var mı? Evet var. Ne kadar için var ama? yüz bin lira için var. Neden? E çünkü sözleşmenin başlangıcında ne demişti kefille yaptığınız sözleşmede? Kefalet limiti yüz bin liradır demiştiniz. Sözleşmeyi o şekilde yazmıştınız. E, dolayısıyla beş yüz bin liralık borç için gittiğinizde kefile en fazla ondan ne isteyebilirsiniz? yüz bin lirayı isteyebilirsiniz. E, dört yüz bin lira ne olacak? Nereden alacak? E, mümkün değil. Bankalar buna da çözüm geliştirdiler ve e, sözleşmelere e, yani kefille e, yaptıkları kefalet sözleşmesinin içerisine E, tabii onlar genel kredi sözleşmesinin içerisinde yer alıyor. Ayrı bir sözleşme olarak yapılmıyor. Oraya bu kefalet sözleşmesinin e, garanti sözleşmesi olarak da yorumlanmasını mümkün kılacak bir takım hükümler koymaya başladılar. Ve böylece artık işte kefalet sözleşmesiyle belirlediğiniz limiti bu anlamda e, limit sorununu böylece aşmış oldular. Ve dediler ki evet kardeşim, bu evet kefalet sözleşmesi yazıyor ama bir sözleşmenin niteliğinin belirlenebilmesi için neye bakılır? Söze bakılmaz. Neye bakılır? Tarafların asıl ve gerçek ortak iradesine bakılır. Ben o iradeyi yansıtmak için bak sözleşmeye şu ifadeleri yazdım. Dolayısıyla bunu ben aslında kefalet değil, asıl bizim amacımız burada bir garanti sözleşmesi kurmaktı. O yüzden sorun yok. beş yüz bin liranın tamamını ben bu kefilden alırım demeye başladılar. doksanlı yıllarda oluyor bu arada bunlar. Ee, tabii bu Yargıtay'ın önüne önemli bir sorun olarak gitmiş oldu. Ee, en sonunda Yargıtay dedi ki yok öyle şey. Ee, bu evet mümkündür teorik olarak. Ancak bunun olabilmesi için bu ilişkinin işte şu özelliklere sahip olacak şekilde şey yapılması lazım, e, kurulmuş e, olması lazım. Hani e, kefaletle garanti arasındaki farkları biraz önce söyledim. Hani birisi bağımlıdır, ötekisi bağımsızdır. E, şeyin e, işte e, garanti sözleşmesinde hedef garanti verilenin zararının tazminini sağlaması, sağlamaktır. İşte kefalet sözleşmesinde e, asıl borç neyse onun o borcun ödenmesini sağlamaktır falan gibi nesi var? Aralarında bir fark var. E, bir takım farklılıklar var. E, dolayısıyla dedi ki Yargıtay, bu farklılıkları bu sözleşmeye ne yapalım? Bu tür sözleşmelere uygulayalım. Ee, ve eğer gerçekten bunu tarafların kefalet değil garanti sözleşmesi olarak kurdukları sonucuna ulaşabiliyorsak ancak o durumda bu sözleşmeyi ne yapabiliriz? Garanti sözleşmesi olarak kabul edip ayakta tutabiliriz e, dedi. Bunlardan en önemlisi, Yargıtay'ın benimsediği, getirdiği kriterlerden en önemlisi bu sözleşmeden menfaat eden kişi kefil aynı zamanda bu sözleşmeden bir menfaat elde ediyor mu etmiyor mu sorusu idi. Yani o kredi kartını kefil de kullanıyor mu kullanmıyor mu? Sözleşmede ona bu imkan verilmiş mi verilmemiş mi? Eğer böyle bir şey varsa o zaman ha bunu ne yapabiliriz? Bu burada gerçek anlamda bir kefalet sözleşmesi yoktur diyebiliriz. Yoksa o asıl ilişkiyle bu anlamda oradan elde edilen menfaatten herhangi bir yarar sağlaması söz konusu değilse bu kefil konumunda olan kişinin, bunu biz ne yapamayız? Bu anlamda e, garanti sözleşmesi olarak kabul edemeyiz e, deyip bu uygulamanın önüne e, geçmiş oldu.
Bahsettik. E, T L K madde yirmi sekizde işte yirmi sekiz veya yararlanmakta sayılmaz mı? Yani kefil olan kişinin bu maddeleri böyle anlamayacağını düşünerek hani garanti yap, sözleşmesi yaptı. Yani bu yirmi sekizlere ait bir şey değil mi?
Ee, hiç tereddüt yok. Orada hile e, veya işte hata hükümleri de tabii ki şey yapılabilir, uygulanabilir. Ama orada bir şey yok. Bu anlamda iradenin sıhhatli olup olmamasıyla ilgili bir tartışma olmadı. Anlatabildim mi? Ee, yorum yoluyla bu sözleşmenin niteliğini değiştirelim demeye getirdiler şeyler, e, bankalar. O yüzden oraya hiç gelmedi yani mesele. Anlatabildim mi? Yoksa tespitiniz şey e, doğru. Mesela o çerçevede de ne yapılabilir? E, değerlendirilebilir.